Merhaba sevgili yengeç burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin için bir açılım yapacağım. Aşk ve kariyer hayatınıza bakacağım. Sizi yakın zamanda aşk ve kariyer hayatınızda neler bekliyor bunları göreceğiz. Her zaman olduğu gibi kanala abone olmanızı rica edeceğim sizlerden. Evet, başlayalım bakalım sevgili yengeç burçları için. Şu kart kendini atacak gibi. Şu ikidir geliyor. Şuraya koyalım onu, açılım sonunda bir bakalım bakalım ne diyormuş. Değnek sekizlisi, kupa dörtlüsü, tılsım sekizlisi kartı. Ee, burada arkadaşlar bir şeyle ilgili çok fazla düşünüyorsunuz. Geçmişinizde kalan birisi var. Bu insana yeniden şans vermeli miyim? Yeniden bir şeyler yaşamalı mıyız diyorsunuz. Çünkü bu insan sizinle barışmak için yeniden sanki e, bir son zamanlarda sizin bir kapınızı çalmış. Size bir uğramış sanki. Bir şeyler istiyor ya da bir mesaj attı, bir şey yaptı. Sosyal medyada takip isteği yolladı belki. Kafanız karışmış ve şöyle diyorsunuz, hani onunla kaldığım yerden devam etmek mi, yola devam etmek mi? Yoksa Tılsım sekizlisi kartında da gördüğümüz gibi hani bir şeylere sıfırdan uğraşmak mı, mücadele etmek mi? Yani ben onunla bir şeylere sıfırdan başladığımda, geçmişin üstüne bir şeyler koyduğumuzda koyabilir miyiz acaba geçmişin üstüne bir şeyler, ne olur diyorsunuz. Ben şu Şimdi A kartı geldi burada. Az önce şurada düşen kartımızı seçmiştik. Ee, ne demek bu? Sıkıntı, stres, kasvet, belirsizlik. Yani hem duygusal bir insan hem de sıkıntılı bir insan. Ee, yani bu insanla başlayamazsınız diyor kartlar. Geçmişte bir şeyler bu insanla olmadıysa, bittiyse geçmişin enerjisine güvenin diyor. Bu yüzden e, bu hafta böyle birisi sizin aşk hayatınıza yeniden girmeye çalışacak sevgili yengeç burçları. Yani karar sizin ama bir gelecek, böyle bir bilginiz de olsun diyelim. Devam edelim bakalım sevgili yengeçler için. Değnek dokuzlusu, kılıç beşlisi. Hmm. Aa, çok güzel geldi. Şimdi siz e, burada birisi var. Siz ona ulaşın diye e, hiçbir şekilde ulaşabilecekken size adım atmayan birisi var burada. Çünkü istiyor ki o bana adım atsın, o benim için bir şeyler yapsın. E, fakat siz burada o kadar değerlisiniz ki, o kadar böyle e, çok güzelsiniz ki yani bunun farkında olmayabilirsiniz. Gerçekten e, burada sizi temsilen çok güzel bir kart geldi. E, kartlar diyor ki yani bu insan e, aslında sizi anlamış, sizin farkınızda, fakat siz kendinizden adım atın diye böyle bir şey yapıyor. Böyle bir arkadaşımla enerjim tuttu. Peki kim bu insan, nasıl birisi, ona da bakalım hemen.
Hmm. Aa, bu insan sizin hayatınıza birden girmiş arkadaşlar. Birden girmiş olabilir. Kule kartı geldi. Ee, ve gerçekten de çok böyle düşündürücü bir insan. Değişik bir insan olarak gördüm. Ee, yani bu insanla yola devam edebilirsiniz de etmeyebilirsiniz de, tercih sizin. Ama burada biraz böyle manipülasyon yeteneği yüksek. Yengeçler için devam edelim bakalım. Aşklar. Aa, burada büyük bir aşk var, büyük bir huzur var. Terazi, İkizler, Kova burcundan bir insanla sizin yakın zamanda bir yüz yüze gelmeniz var. Yüz yüze bir görüşme var. <coughs> Çok özür dilerim. Ve bu ilişki için gerçekten e, gelecek vaat ediyor diyor kartlar. Yani çok güzel. Belki de hani bir ilişkiniz var. Evliliğe gitme aşamasında olabilir şu anda. Bu konuyla ilgili kafanızda soru işaretleri olabilir. Bununla ilgili soru sormuş olabilirsiniz. Kartlar diyor ki sorduğunuz soru eğer bu süreçte bir sıkıntı çıkacak mı gibi bir soruysa hiçbir şekilde sıkıntı çıkmayacak diyor. Ama ben burada gerçek bir aşk ilişkisi gördüm ve kesinlikle herhangi bir üçüncü kişi etkisi falan görmedim. Çok güzel geldi. Yengeçlerin enerjisi bugün muazzam, harika, bayıldım. Peki devam edelim bakalım. Burada şimdi kariyerle ilgili bir şey var, tamam mı? Ee, siz bir şeye odaklanmışsınız, kilitlenmişsiniz bir hedefe. Kariyerinizle ilgili bir e, basamağa çıkmaya çalışıyorsunuz. Bir tane kadın yöneticiniz olabilir. Ee, yani bu insan sizi istemiyor. Ee, bunu ama gizli saklı da yapmıyor. Sizin yüzünüze de söylüyor yani açık açık, ben diyor işte senin şu hareketlerinden memnun değilim. Senin yaptığın şu işten memnun değilim diyor. Siz diyorsunuz ki tamam öyle diyorsun, ben de farkındayım zaten, bunu değiştirmeye çalışıyorum. Bak uğraşıyorum, mücadele ediyorum, bir şeyler yapıyorum diyorsunuz. Hani e, bekleyemez misin, biraz bana zaman veremez misin diyorsunuz. Peki ne olacak bu kadınla bu durum? Düzelecek mi bu iletişim? Bir ona bak. Ay kart kendini attı. Kendini atan kartımızı alıyorum. Ee, yani parlıyorsunuz. Siz bu insana rağmen ilerliyorsunuz. Bu şu da olabilir. Ee, siz belki okulla ilgili, eğitimle ilgili bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Önünüzde farklı farklı kariyer hedefleriniz, planlarınız var ama e, ailenizden bir kadın belki de bu durumu istemiyor. Yani vakit kaybı olarak görüyor bu süreci. Siz bu insanı ikna etmeye çalışıyorsunuz. Hani belki de bak ben uğraşıyorum, elimden geleni yapıyorum diyorsunuz ama anlamıyor bir türlü. Ee, bu insanı ikna edecek olabilirsiniz ya da bu insana rağmen bir yol alacak olabilirsiniz. Şu an bu durumun siz hiç hiç farkında değilsiniz. Ee, bu kadına takıldığınız için kendi kendinize diyorsunuz ki herhalde başarısız olma ihtimalim de çok yüksek, bir belirsizlik var çünkü büyük ihtimalle haklı çıkacak diyorsunuz ama kartlar diyor ki sizin beklediğinizden çok daha güzel bir süreç sizi bekliyor. O yüzden e, kimin ne dediğini çok da kafaya takmayın diyor. Peki devam edelim sevgili yengeçler için.
Ya burada mecbur kaldığı için bir şey bitirmek zorunda kalmış olan arkadaşım var. Ee, şöyle hani belki iş yerinizde mobbinge uğradınız. O kadar kötü davranıldı ki size. Burada bakın sinsi sinsi de gülen biri var. Yani çok e, mecbur kalmışsınız. Elinizi kolunuzu bağlamışlar. Kendinizi o kadar kötü hissetmişsiniz ki bu süreci durdurmak zorunda kalmışsınız. Hani tamamen o işten ayrılmadınız belki ama bir izin almak istediniz. Bir izne ayrıldınız. Ya da e, sevgililikle ilgili, aşk ilişkisiyle ilgili bir şeyse bu, partneriniz sizden yapamayacağınız öyle bir şey istedi ki dur dediniz, bir, bir durduralım biz bu ilişkiyi, bir hani bakalım ne yapabiliyoruz, neler yapabiliriz, toplayabilir miyiz dediniz. Durdu bu ilişki. Peki sonrası ne olacak sizin için, hangisi hayırlısı, ne yapmalısınız? Durdurmuşsunuz. Ben bu süreçten sizi çıkaracak, kurtaracak bir e, birinin olacağını görüyorum. Belki de iş yerinizde izin aldığınız sırada, dönemde yeni bir yönetici gelecek iş yerinize ve sizin e, planlarınızı, projelerinizi, çalışma stilinizi çok daha fazla beğenecek diğer kişiye göre. Ya da bu bir aşk ilişkisi ise e, ilişkinize ara verdiğiniz, mola verdiğiniz dönemde yepyeni biriyle tanışacaksınız ve bu insanla enerjiniz inanılmaz tutacak. E, bu sefer o kişiyle devam edeceksiniz. Şuradaki askıya aldı, aldığınız, <laughs> konuşamadım, E, durdurduğunuz dönemi tamamen sonlandıracak olabilirsiniz sevgili yengeç burçları. Buralarla uyumlananlar varsa yorumlara yazabilir arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum. Çok güzel yorumlar geliyor gerçekten. Tılsım onlusu, değnek yedisi, tılsım kralı. Hmm. Şimdi e, burada düşünülen bir şey var. Gerçekten e, uğraşılan bir şey var. Bununla ilgili birinden destek bekliyorsunuz. Şimdi e, siz belki de evli bir çiftsiniz. Yeni evli olabilirsiniz. E, bir aile büyüğünüzden e, eşinizle birlikte destek bekliyor olabilirsiniz. Hani şu yardımı da bize yapsa e, biz çok daha iyi bir noktada oluruz ya da şu istediğimiz bir şey var son zamanlarda, bunu alırız dediğiniz bir şey var sanki. Böyle bir yengeç burcu arkadaşımın enerjim tuttu. Böyle bir ev alma, arsa alma, araba alma gibi bir plan kuruyorsunuz olarak gördüm. E, bu insanın bunların çok farkında olduğunu gördüm. E, ya da bu size yardımcı olacak, destek olacak kişi ailenizden biri olmak zorunda da değil. Ama size çok yakın zamanda maddi durumu oldukça iyi ve gerçekten e, çok temiz yüreklilikle, iyi kalple yardımcı olacak birinin hayatınıza geleceğini, olacağını gördüm diyebilirim. Sevgili yengeç burçları. Yengeçler, sizin için böyle gördüğüm videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.